Neyi konuşuyoruz? Bir ideolojiyi konuşuyoruz. Din ideolojisini konuşuyoruz. Dolayısıyla dine saldırdığımız zaman, bak dine saldırıyorum diyorum ya, ben din düşmanıyım diyorum. Dün açtığım oda Recep Tayyip Erdoğan'ın cümleleri.
Yok, düşmanıyım dediğin anda da savaş yanlısı oluyorsun.
Ha işte bak burada anlamadığınız nokta bu.
Hayır hayır, savaş, ben savaşıyorum diyorsun hocam. Bak savaştayım diyorsun.
Ne ilgisi var abi? Hayır, ne ilgisi var?
Adama diyorsun ki ben senin düşmanınım diyorsun.
Bak abi din
Karşı taraftakine silah kullanma ya da ne bileyim işte neyse onun elindeki sana karşı kullanacağı ne varsa onu kullanma yetkisi veriyorsun.
tamam. Ha, bak din
Ben sana açıkça söyleyeyim.
din düşmanıyım dediğim zaman
Tavsiye etmiyorum. Bir ateistin kendisini din düşmanı olarak tanımlamasını uygun görmüyorum Redciğim.
tamam abi, çok güzel. Sen onu uygun görmüyorsun.
Net söylüyorum.
Şimdi ben şu cümlelerimi tanımlayayım, oraya geleceksin sen o zaman. Hak vereceksin ya da vermeyeceksin. Şimdi ideolojiye savaş açıyorsun. Bu ne biliyor musun? Bu fikirsel savaş. Ben onlar gibi elime şeriat kılıcını alıp kimsenin kellesini kesmiyorum.
İşte yanlış konuşuyorsun. Bak Türkiye'de kim şeriat kılıcını almış kelle kesiyor hocam.
Dur, dur bir dakika. Abi bir dakika bitireyim ama. Bak izin ver bitireyim.
Tamam ama bu hayır, karşılıklı güzel yapıyoruz bak. Türkiye'de şeriat kılıcını almış kelle kesen kim var hocam? Cumhuriyeti eleştir, sev, sevme, ne yaparsan yap ama bir sosyolojik bir evrimimizin bir parçası Cumhuriyet. Ve bugün işte tırnak içerisinde laik diyebilirsin, bir sürü eleştirdiğimiz tabii ki yeri var.
Çok güzel. Çok güzel.
O kanunlar geçerli. Polis var, kanun var, jandarma var. Kimi ki kafasını kesiyorsunuz? Nasıl kesiyorsun ya?
Harikasın abi. Çok güzel.
Sen niye Müslümanlarla konuşurken mesela gidip bu örneği veriyorsun? Afganistan'daki ya da işte Arabistan'daki bir kafa kesme olayını, şeriat olayını örnek vererek karşıdaki dindarla böyle konuşmayı tercih ediyorsun.
Çünkü gerçek İslam bu değil diyor adam ya.
Hocam adam ya hocam sen oradaki Müslümanla konuşmuyorsun ki. Türkiye'den bir adamla konuşuyorsun.
Ya Türkiye'den bir adam Müslüman değil mi?
Onunla düşmanlık üzerine ya sen onu hocam Müslümanlık konusunda bir şey yanlış anlama yok. Aynı anlıyoruz mesela. Ama sen onu niye düşmanlaştırıyorsun ya da niye terörize ediyorsun konuşurken mesela?
Çok güzel. Şimdi niye terörize edelim meselesine geliyoruz. Aslında
Çünkü düşmanım diyorsun mesela, karşıdakini terörize ediyorsun yani. Onu tetikliyorsun yani.
biz kişilere düşmanız demiyoruz.
Evet buyur.
Buradaki mesele senin bir ideolojiye düşman olman. Mesela faşizme düşmanım. Faşizm benim baş düşmanım. Din benim baş düşmanım. Neden? Çünkü bana ikisi de baskı uyguluyor. Sen böyle olmalısın diyor. Örneği vereyim. Bana hak vereceksen verirsin, vermeyeceksen abi ben birazdan tekrar konuşmaya, çünkü arkadaşlar el kaldırıyor. Şimdi Kahramanmaraş, Çorum, Sivas, Cuma günü, üçü de Cuma günü yapıldı.
Tamam.
Cuma günü tekbir sesleriyle çıkıp o insanları katleden bir İslam düşüncesine savaş açmazsak biz insanlığımızdan utanmalıyız. Önce bu.
Önce bu. Ondan sonra bu ülkede 2020 yılından 2022'nin sonuna kadar 1500 tane kadın öldürülür de yine İslami birçoğu din yüzünden öldürüldü. Bunu çok iyi biliyorsun. 305 tane çocuğa tarikat ve cemaatlerde tecavüz edilir de şurada hangi utanmaz insan ya da kendini Müslüman zanneden hangi utanmaz varsa buna karşı gelmez. Söyle bana bunu şimdi.
Hepsi karşı hocam. Hepsi karşı. Tamam. Buraya kadar yeter.
Teşekkür ederim.
Kendini ifade ettin.
Karşıysa mesele yok. Birazdan tekrar devam ederim.
Tabii. Tabii hocam. Hani kaç tane Müslüman gördün biz bunları destekliyoruz diye. Neyse. Şimdi
Kaç tane Müslüman karşı geldi? Ayhan, 2022'nin şeyini Erzurum'unu anlatayım sana, ondan sonra susacağım. 2022'de Erzurum'da bir kadın bu konuyla ilgili mahkemeye çıkıyor. 3 tane avukatı yanında, kadın çarşaflı çocuğuna aynı tarikatta tecavüz ediliyor. Cezayı alan şerefsiz.
rejim yanlış bu tarzlar. Bu kavramlar yanlış.
Bir dakika abi, bir saniye abi, bitireyim ya, bitireyim bak, bitti, cümlem bitti.
Mesela tutup dindarı en ahlaksız olduğu yerden vurarak bir şey yapmaya çalışıyorsun ama
Yapmaya çalışmıyorum. Oradaki asıl meseleye geleyim ki anla.
ne yapmaya çalışıyorsun mesela?
Bak asıl meseleye gelmedim çünkü.
Buyur.
Orada 3 tane avukat, hanımefendi ve gazeteci basınlar var. Kadının arkasında da 35 kişi var. Ayhan hiç sordun mu abi? O 35 kişi Müslüman mı ateist mi? Bunu sordun mu?
Peki anlaşıldı rejim.
O videoyu göndereyim sana. Orada 35 tane üniversite öğrencisi ateistler ama ateist olduklarını bile söylemiyorlar. En son dağıttıkları bildiriyle. Abi hangi Müslüman çıktı sokaklara tekbir sesleriyle bunları kınadı? Bana bir tane örnek göster ya. Lütfen Ayhan, sen Türkiye'yi benden iyi biliyorsun. Bak ben yıllardır Avrupa'dayım, Türkiye'ye gitmiş insan değilim. Ama bunu bana anlat, de ki ya Red sen haklısın.
Tamam. Tekbir sesiyle kınamazlar ama Türkiye'de İslam'ın
Bir tane ateist bayrağı kurun. Şey yolda yürürken ateistiz bağırın. Bir 100 kişi olun, bakın görün o 100 kişi şey kalacak mı kalmayacak mı?
Ya öldürürler ya.
Bir bakarsınız.
yok yok öldürme. Yok arkadaşlar, hiçbir şeyden haberiniz yok.
Katlederler insanı.
Neyse siz mikrofonlarınızı bir kapatabilir misiniz?
Ya abi burada bana kabuğunu soyacağım.